Baz kullanmana rağmen fondötenin niye böyle duruyor diye merak ediyorsan işte sana müthiş öneri. Fondöteninle bazın aynı içerikte olması lazım. Yani silikon bazlı bir fondöten kullanıyorsan silikon bazlı bir primer yani baz kullanman gerekiyor. Hemen şöyle birkaç örneğini göstereyim.
Su bazlı primerlar ve su bazlı fondötenler. Silikon bazlı primerlar, silikon bazlı fondötenler.
Peki ya bunların dışında bir fondötenin ya da bazın varsa içeriğine nasıl bakacaksın? Silikon bazlı mı yoksa su bazlı mı olduğunu nasıl anlayacaksın? Merak ettiğin fondötenin ya da bazın içeriğini öğrenmek için Google'a ingredients yazıyorsun üründen sonra. İlk içerik genellikle su oluyor. Bu demek değil ki su bazlı. Eğer ikinci ve üçüncü içerikte con, metikon ve siloxane görüyorsan silikon bazlı demektir. Hemen bir örnek yapalım. Bu hala burada geziyor. <laughs> Wet n Wild'ın Photo Focus fondötenine bakalım. Hemen Google'a ingredients yazıyorum. İkinci içerikte gördüğünüz gibi siloxane ile biten içerik var. Demek oluyor ki bu silikon bazlı. Bazını eğer aynı içerikte tutarsan inanılmaz fark edecek. Çünkü ikisi birbiriyle tepkimeye girmeyecek. İkisi birbiriyle çok uyum içinde olacağı için fondötenin de güzel durmuş.